Ben Lightning sıfır altı alt sıfır sıfır. Bugün sizlerle Traffic Racer oynayacağız. Evet, hemen beklemeden başlayalım. Evet, daha önce kasmıştım. Yani şunlar vardı sadece. Bunu bunu aldım. Oyunu şey yapmaya çalıştım. Bütün arabaları almaya çalıştım. Ee, çok hızlı para bitince ben de şey yaptım. Almamaya karar verdim. Bu Volkswagen'ı bize bedava vermişti. Bir de kamyonetimiz vardı oyunun en baştan başlayınca. En başta bunu vermişlerdi. Ve biz de sonra ben ee, <laughs> unuttum adını. Neydi? Ha, G T R şey yapmıştık. Ee, sonra da en sondaki şeyi açmaya çalışmıştım ve açmayı becerdim de hemen başlayalım. Bu araba da çok hızlı hareketleniyor ya. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yandan geçince biraz tehlikeli oluyor. Biraz da çok puan kazandırıyor. Skorumuz da hemen artıyor. Hayır. İlkten vurduk. Nasıl bir şans bu? Ve bazen oyun uyarıyor beni. Frene basmayı unutmayın. Frene basmayı unutmayın. Bassam ne yarar ki? Freni güçlendirmek gerekiyor. Basamadım ya tuşa. Ellerimiz soğudu. Arkadaşlar bu arada e, birazdan başka bir oyuna geçebilirim. Yani Brawl Stars'a falan geçebilirim. O yüzden e, sonra neden şey e, bunun devamı gelmedi diye sormayın. Aslında devamını da yaparım bu videonun ya. Son hızdan gidiyorum konuşacağım diye. Allah, basamadım, ortasına bastım tuş. Hmm. Frene basacağım bir dahakine direkt. Fren çok yaramıyor zaten. Evet, şöyle geçelim hepsini. Arkadaşlar bu çok hızlı gidiyor bir de. Baksanıza hemen skorum on bin falan oluyor. Yani siz de bu oyunu yükleyip size bu arabayı öneririm. Ee, e, ismi de oyunun en başında yazıyor zaten. Arkadaşlar bu arada buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Biraz daha oynayayım bu oyunu, değiştireceğim oyunu. Yani orayı biraz şey, kısacağım da sonra neden burası şey olmuyor falan demeyin. Vurduk yine. Başarılarımıza bakalım ne kadar başarılarımız var. Oo, bakalım bizim ne başarılarımız var. iki yüz yirmi şey yapamadık daha. Çünkü arabanın gücü yok o kadar. O kadar da abartmayın. Sonra e, bunlar mı var? Ne diyor? Anlamıyorum ben İngilizceden mi İngilizce? Ne anlatıyorsun oğlum? Ne diyor oğlum? Skorlar. Arkadaşlar bu arada e, ablamda da var aynı şey. Yani benim hesabı şey benim hesabımdaki şeyi şey yapmış. Profilim Leno L K bir iki üç değiştireceğim. Ee, Lighting e, Lightning sıfır altı alt tire sıfır sıfır ailesi yazalım. Büyük harflerle. Lighting yanlış yazdık. Bir dakika arkadaşlar. Benim kanalım şey yanlış mı yazıyorum? Arkadaşlar bir dakika, ben kanalımın adını hemen bakıp geleyim. Arkadaşlar ben bunu yazdım da yani şunu kabul etmiyor. Neden? Bir dakika, bir sayı yazsak yine arkadaşlar olmuyor. Maalesef yapamadık sanırım. Neyse arkadaşlar, böyle kalsın profil. Ee, devam edelim biz. Evet, hemen G T R'ımızdan basalım. Arkadaşlar bu arada çok hız, çok da şey yapmıyorum. Ee, benim ablam oyunun bedava verdiği Vosvos'tan rekor kırmaya çalışmış. O biraz kötü oynuyor. Ee, en çok kaç yapmıştı? yirmi sekiz bin falan yapmıştı. Benim rekorum e, yüz yedi bin. Ee, annem de oynuyor bu arada. Ee, annem beni geçmişti. Annem iki yüz kırk dokuz bin yapmıştı. Ee, nasıl yaptığını ben de bilmiyorum ama neyse. Biz oyunumuza bakalım.
Ellerim de ağrıyor biraz. Hayır hayır hayır. Neyse arkadaşlar ben e, Brawl Stars'a girip geliyorum. Arkadaşlar Brawl Stars'a girişimizi yaptık. Şimdi oynamaya başlayacağız. Arkadaşlar bu arada on beş bin on altı bin değildi. Bir gün on altı bin belki yaparım. Bilmiyorum. Ama neyse. Şimdi ben Griff'i güçlendirmeye çalışıyorum. O yüzden hiçbir şey yükseltmeyeceğim. Koltuğumun hiperini almaya çalışacaktım da. Sonra Griff'e bastım. Griff'i on seviye yükselttim. Sonra bayağı bir param kaldığını gördüm. Griff'in de hiper şarjı olduğu için Griff'i on bir seviyeye yükseltip hiper şarjlı yapmayı yapacaktım. Ama şu an hala param az. Oyun modu olarak kulübüm. Arkadaşlar bu arada e, ismimi sorarsanız Fırat. E, bizim yan komşumuzun ismi Tomar yedi yüz elli üç, sonunda Firat Firat yazmış, yanlış yazmış. Bak bir dakika, kulübün adı ne bizim? Bakayım. Çiçekler. Arkadaşlar bu arada neredeyse en yüksekteyiz. Bakayım arkadaşım nerede? Oha arkadaşmış. Bu beni yakında geçer, her gün kasıyor sanırım bu. Arkadaşlar bu arada benim ismim neden böyle diye sorarsanız bir tane YouTuber var. YouTuber var. En sevdiğim YouTuber. İmparator R T B koymuştu. Kral İmparator yapmış. Ben değiştiremiyorum ismimi. Maalesef. Rengini değiştirelim bari. Turuncu yapalım. Evet, ilk e, hangi karakterle başlasak? Bence ilk sekiz bitten başlayalım. Hiç oynamadım daha önce. Çok az oynamıştım. Aldığımda çok sevinmiştim. Bir kere dokuz bin yapmaya çalışıyordu. Yok, dokuz bin değil. on bin yapmaya çalışırken arkadaşlar dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kalmıştı. O sırada babam e, benden telefonu alacaktı. E, ben de dedim ki babama, baba alma alma alma, zorla vallahi. Memlekette yapmıştım bir de bunu. Lan siz hayırdır lan. İmparatora karışıyorsunuz. Uy.
Bize karşı taraf saldırmıyor ama bizim saldırıyoruz onlara. Onu yok ettiler var ya. Ondan ne istiyordunuz lan? Görmüyor musun oyunun en yavaş karakteriyle biraz o savaşın. Hayır. Ya sekiz bit neden böyle giriyor ya? Supercell izliyorsa söyleyeyim ona, sekiz bitin biraz hızını artırabilirsin ya da e, ultisini biraz daha e, e, koşmak için hızlandırabilirsin. Yani ben böyle istiyorum. Ama harbi gerçekten çok yavaş ya. Baksana adam uçuyor. Bir keresinde sekiz bite ölmüştüm arkadaşlar. Ee, sürpriz oyun modlarında, yani şey modlarında, tek hesaplaşma modlarında. Kaç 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 kaç. Ya vallahi bak şansa denk gelmiş. Uy Dynamike. Dynamike sen nesin be? Bay Dynamike sen çok kötü oynuyorsun. Demezmişim. <laughs> Ama sekiz bit çok iyi vuruyor genelde. Gücü çok güçlü de. Ya Carl ne artistlik yapıyorsun? on bir yükün var. Bir de gelmişsin sekiz bin canlı olan bir kişiyi yok edemiyorsun. Bunlar bot mu arkadaşlar? Hah, aldım. Ne oldu? Çok fena oldu bana. Hadi. Öldürürsün sen onu. Helal. Arkadaşlar karşı tarafı bot mu geldi? Peki ben neden öldüm? Botlara ölen imparator. Ya karakter değiştireceğim ben ya. Yoksa böyle olmayacak. Bakayım kaç kupayız. Of. Düşük kupalı karakterle Serap haritası gireceğim. Emzen gireceğim.
They say she's too wrapped up in herself.
Ee, aşamalı desek yok. Kupa desek ne çıkar? En çok bunlar mı çıkar? Yoksa Serap mı çıkar bakayım? Yok.
İyi de ha tamam. Arkadaşlar bu aşamada şey yapmıştım. sekiz bite karşıydım. sekiz bite iki efsanevi gelmişti. Sanırım iki, üçü de hızlandırmalıydı. Biri de e, desansıydı. Hızlandırmalı. Adam fişek gibi gidiyordu vallahi adamı. <laughs> Beni direkt öldürdü. Manyak bir sekiz bit vallahi arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada e, on Kasım'da bir yere gittiniz mi, neler yaptınız yorumlara yazabilirsiniz.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
E, yoruldum konuşmaktan. Yine yine değil de ya ben de imparatorun seslerine alışmışım. Adamı hep izliyorum zaten.
Hashtag I'm so gonna win everything. I'm feeling so attacked right now.
Başkaları olsa Emz'den bir vurur on metre ileri. Allah.
Getting a friendship bracelet.
Sıfırdayız şu an. Sıfırda sıfır mükemmel ilerliyoruz. Mük mük. Eyvah gidiyor kasa.
Breathe again.
Arkadaşlar bunu nasıl beceriyorlar? Bak zehirlemeyi buradan bastılar ya hani. Diğer taraftan basma falan yok. Ne oldu Kenji? Abi adam beni öldürmek için her şeyi buluyor ya.
Here for the
Ben en iyisi şunları öldüreyim. Bunlara gücüm yetiyor. Eş, eşe saldırabilirim. Jesse falan onların menzili uzun o yüzden. Arkadaşlar olmuyor ya. Ya şu yavrucuklar da bırakmadı beni. Vallahi öldürecekler beni. Ya gelme işte kendisi. Bizim Bull vallahi mahvetmiş milleti. Ne oldu? Küfür mü ediyorsun lan sen Edgar'a? Benim en yüksek kupalı Edgar.
Try some zombie.
Arkadaşlar bu arada Mortis'i kasamıyorum çünkü çok zor kişiler geliyor. Uzaylı bile geliyor, öyle bir şey yani. Carl gel senden bunları öldürelim. Ultiyi neden bastım bunları bilmiyorum ama öldürmek için.
Aha aldık birini. Oo, nara altı oldum.
Try some zombie.
Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Tamam, en güçlü sensin. Tamam. Tamam, sen en büyüksün. En büyük Allah aslında neyse. Adam üstümüze geliyor. Ben gitti. Ben gitti. Ben gitti. Başkası biz olsak hiç böyle olmaz. Da bizim kasayı niye hiç vurmadık biz? Bizim kasa diyorum. Vallahi iyice kafam gitti. Ben nasıl ulti açtım? Kim var? Biri benim hesabımı kontrol ediyor. Biri benim hesabımı kontrol ediyor olamaz. İmkan yok böyle bir şeyin. Ben ulti atmadım ki.
Wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ben çok az zamanlarımda kullanırım ultiyi normal. Ya yürü git sen de bir ya. Eş aynen öldüreceğim kardeşim şimdi. O zaman canım azdı. Arkadaşlar bu arada e, Emz'in mermileri çok uzağa atıyor normalde. Çok ileri göstermiyor da. Ama hiç de şey yapmıyor. Öldük yine. Biz ne yapacağız? Adamlar bizim en büyük kasaya gitmiş. elli iki bırakmış. Biz daha küçük kasaya elli altı bırakabildik. Adamlar bizden bin kat önde.
Hashtag haters.
Adamların iki saat uğraştığı şeyi biz tek hamlede yok ediyoruz ya. Çok acıcım. Şunları çalmaya geldim. Aha. Kenji bay bay. Baya bay. Gel. Hayır hayır hayır. Ulti işe yaramadı. Bir kere de ulti basmış olduk ya. Ama yine de on bire çıktık, Kenji'yi geçtik. Kenji bizi ilk öldüren kişiydi. Oo, takımımız iki kuleyi de yok etti. Vallahi helal olsun bu burada. Bütün takımdaki şeyi o taşıyor vallahi. Adam bizi sırtına almış taşıyormuş gibi hissediyorum. Hiçbir katkım olmuyor. Bizim kasa gidecek şimdi, saldırıyor.
Koju'yu şimdi karşı takım alır değil mi? Oy Kenji. Ne oldu Kenji? Vur lan. Hadi. Uy, hadi. Ne oldu? Karşı takımı alayın. Geliyor hiç beklemedikleri bir an. Hadi Kenji'yi alamadım be. Kenji de öyle durmuş bekliyordu, öldüm sandı bir an ya. Ya sanki beni öldüreceksin, gel. Gel. Sonsuz ulti var bende. Bizim kasa gidiyormuş ya. Adam bizi ta kasaya götürdü. Helal oğlum. Vallahi adam her şeyi yapıyor ya. Nasıl bir adam var. Bak gidiyor kasaya vuracak şimdi eminim.
Time for a detox.
Oha bizim Carl ne yapıyor orada? Carl gelsene. Allah'ım bota mı denk geldik? Hadi bu bot değil de. Hayır hayır hayır. Hayır yes. Kasa bir, kasa bir, kasa bir, kasa bir. Hayır izin vermeyin, izin vermeyin, izin vermeyin. Kasanın şu an gücü bir. Hayır adamlar bizden seksen daha iyi. Şu an biri gidip bizim kasamıza vursa. Lan eş. Eş hayır, eşe, eşe izin yok, eşe izin yok, eşe izin yok, hayır. Hayır ya. Tutamadım. Yanlış emoji attık bir de. Ya ama yüz kupada bu kadar şey gelmez. Bir dakika savaş günlüğünden.
So overpowered. About this.
Bak kesin bu Kenji'nin anı. Tamam normal bu. Tamam. Bunun mekası var. Benim bir tane meka var, o da Dynamite. Neyse. Biz tekrar evimize girelim. Bu da son eylemimiz olsun. Bitirelim videoyu. Karşıya Rolex gelmiş.
I'm only here for the trophies.
Karşı çok sıkıntı değil ama Leon ne vuruyor lan? Ne var, karakterimi mi beğenmedin?
Dalla hadi lan. Aa bak. Bana vuruyor, kendi söylüyor vallahi. Manyak adam ya. Arkadaşlar bu arada aranızda Brawl Stars aranızda diyorum. Arkadaşlar kaç kupa olduğunuzu yorumlara da yazın.
You totally deserve
Bakarım yorumlara. Normalde yorumlara yazın diyor bazıları. Hiç bakmıyorlar bile. İki, iki kişiyi de öldüreceğim. Emz, uf. Çok iyi bir başlangıç. Bizim takım ne yapıyor? Bizim takıma bak. Bizim takımla öndeyiz. Leon ne yaptın Leon? Bu adam beni takip edecek. Oo, o onun içinden geçti mi? Semim yok sanırım benim. Hiç bakmadım.
Follow me? Not from that angle.
Arkadaşlar geçen videoda e, şey olmuştu. İnternet çekmemişti.
I like feeling so
Gel gelin. E, o yüzden başları kaybetmiştik. Hatırlıyorsanız. Buradan bana saldırmaya mı geliyor? Bottan da bu kadar şey beklenmez ya. Bu benim üstüme atladığına emin misiniz? Bana hiç hasar gelmiyordu. Ne oldu Semcik? Oy takımı da takım diyorum. Takımı aldık götürüyoruz diye. Emze öldük lan. Biz ne yapıyoruz lan, kendimize mi öldük yok? Oha arkadaşlar gördünüz mü? Ee, küçük robotların bir tanesi bir can kalmıştı. Ee, başa sarıp bakabilirsiniz istiyorsanız. Ben yapamam şu an. Vur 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 vur.
Time to update my blog.
Sen beni mi öldürmüşsün? Gel. Potato. Aa, daha önce bu benim karşıma gelmişti arkadaşlar. Ee, siz bilmezsiniz ama daha önce benim karşıma gelen bir kişi. Şimdi ne oldu? Ve arkadaşlar on beş bin sekiz yüz on kupadayız.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hemen elli kredimizi alalım. Arkadaşlar bu arada Ember açıyorum.
Ben ne yapacaktım? Aa, Grif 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 arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun şey hediyesi olsun. Basıyorum. Bastım. Ve hiperli karakterimiz kaç tane oldu? altı olmuş sanırım, bakayım. En çok kupa, en çok seviye yok, yedi olmuştur. Evet yedi. Arkadaşlar oyun bozuldu. Ya karakterler ne oldu ya? Ortasında çok açıklık oldu. Evet. Neyse. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, ben daha çok video çek vid oyun oynayamayacağım. O yüzden kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.